Anında kredi kartı ile Aresbet'e nasıl para yatırılır? İlk olarak sitemiz Aresbet'in güncel adresine giriş yapıyoruz. Para yatırma bölümüne giriyoruz. Önümüze gelen çeşitli para yatırma metotlarının bulunduğu bu kısımdan anında kredi kartı bölümüne giriyoruz. Para yatırma butonuna basıyoruz. Evet diyerek işlemi onaylıyoruz. Açılan kısımdan kart türümüzü seçerek yatırım miktarımızı yazıyoruz ve ilerle butonuna basıyoruz. Devam et diyerek işlemi onaylıyoruz. Karşımıza gelen kısımdaki boş alanları doğru ve eksiksiz bir şekilde dolduruyoruz. on altı haneli kredi kartı numaramızı, kartımızın üzerinde yazan ad soyadı, kartımızın arka kısmında bulunan üç haneli C V V numarasını, kartımızın son kullanma tarihini ve son olarak güncel telefon numaramızı yazarak işleme devam ediyoruz. Bu işlemden sonra karşımıza bir S M S kodu bölümü gelecektir. Bu kısma bankamız tarafından gönderilen tek kullanımlık S M S şifresini yazarak işlemimizi tamamlıyoruz. Yapmamız gereken tüm işlemler bu kadar. Yatırımınız onaylandıktan sonra hesabınıza aktarılacaktır. Bol şanslar dileriz.